Duymuşsunuzdur. Bir de Hilmi Ziya Hoca. Hilmi Ziya Hoca'nın özel bir yeri vardır bende. İnsan olarak en başta bir de ayaklı kütüphaneydi. O kadar zengin bir birikimi vardı ki. O bize iki tane ders verir. Aslında kendi görevi başka bir bölüm, esas görevi. Çocuklar dikkat etmez arkadaşlar. Ben orada birin ön sırada oturur dinlerdim. Bazen bir soru sorar, cevap verirdim. Herhalde ondan beni sevdiği hoca. Ve çok güzel bir şey yaptı. Benim e, eskiden siz devlet memuru olduğunuz zaman bir yıl aday oluyordunuz. Orada aday asistan. Bu arada ben aday asistanken yüz kırk yediler olayı oldu. Ee, yüz kırk yedi hoca üniversiteden çıkarıldı. Takiyettin Bey bunlardan biriydi. Hilmi Ziya Hoca da hem İstanbul hem Ankara İlahiyat Fakültesi'nde ders veriyordu. Onu sadece Ankara'ya bıraktılar. Bir tane istisna o. Ben duyunca bana haber gönderdi. Nesterin Dirvana hocamız vardı. Şeyde, Fransız filolojisinde profesör. O haberi onun, onunla gönderdi bana. Dedi ki ilahiyatta boş bir kadrom var. Ioanna gelsin oraya onu alayım. Ben bunu hiç unutmadım. Yani e, yani kolay söylenecek bir şey değildir. Koş, bütün koşulları düşünürseniz. Hacettepe'ye şöyle geldim. Benim Erzurum'da e, bir milletvekili olan bir dost arkadaşım oldu. Ona da o sırada çıkan e, Nietzsche ve insandı galiba. Üstüne yazıp vermiştim. Bir gün onun bürosuna ve bu bir parti çevresinde aktif bir insandı. E, BülentEcevit gitmiş. Kitabı görmüş. Dedi ki, e, ter, tabii ismim Ioanna olduğu için mütercimi arkadaşınız mı diye sordu. Hayır dedi, mütercimi değil de müellifi arkadaşım. Ve anlattı böyle bir problemleri. Dedi ki Hacettepe kuruldu, gelsin. Ben tavsiye ederim. Hatta bana bir mektup gönderdi. Tavsiye mektubu rektöre. Ben o rektöre vermedim. Sonra nasıl gittiğimi de anlatırım. Durdu, vermedim o mektubu ama sakladım, sonradan verdim. Orada e, şeyde Erzurum'da benim gittiğim sıralarda rektör olan e, hocamız Osman Okyar'dı. Osman Okyar Hacettepe'den üniversiteyi kurmak için rektör olarak atanmıştı. Biz onunla çalıştık Erzurum'da. Ben de ona sordum. O, Osman Bey'e sordum. Ben geleyim mi Hacettepe'ye, iyi olur mu? Çok iyi oldu, evime geldi dedi. Hemencecik beni Hacettepe'ye aldılar. Ondan sonra beni eğitim bölümüne aldılar. Orada da rahmetli Feriha Baymur Hanım'la o odasına aldı. Çok böyle iyi bir eğitimciydi. Bazı görüşleri Türkiye'ye getiren o Feriha Baymur. O, o sırada bir gün Bizim dekan olan ya da dekan değildi o zaman, sonra dekan oldu. Enstitü müdürü olan Emel Doğramacı koridorda dedi ki bugün felsefe bölümünü kurduk, seni de başkan yaptık, hadi çalış. Öyle kuruldu, benim haberim olmadan kuruldu. Ondan sonra çalıştık işte. Önce lisansüstü problem, programlarından başladım ki biraz yetişsin.